Poyraz, bu arabalar burada çok dağınık gözüküyor. Çok dağınık kalmış. Oyunumuz da bittiğine göre bu arabaları toplayalım. Tırımıza yerleştirelim. Ondan sonra odandaki garaja götürelim, olur mu Poyraz?
Olur.
Tamam, hadi bakalım iş başına. Beraber yapalım. Ben de sana yardımcı olayım, tamam mı?
Tamam hadi başla, ben başladım bile.
Tamam, hadi bakalım.
Benim canım şu anda 2.
Beraber yüklüyoruz. Tamam, hadi Poyraz, yükleyelim tırlarımıza.
Benim canım şu anda. Senin canın kaç? Senin canın 2.
Öyle mi? Tamam, hemen hızlı hızlı yüklüyorum ben Poyraz.
Benim canım 3. Benim canım 4.
Oo, hadi bakalım.
Senin canın 3.
Aa Poyraz, şu siyah arabayı koyamadım.
Benim canım 4.
Düzeltebilir misin onu? Hadi bakalım.
Tamam.
Yükleyelim tırımıza. Ay Poyraz, senin çok güzel arabaların varmış ya. Çok beğendim ben senin arabalarını.
Beni yerine koydun sen. Ben 6'yım.
Öyle mi? Oo.
Ay ben 5'im 5'im.
O arabaları mı sayıyoruz? Hangimiz daha çok yüklersek o mu kazanacak?
Evet.
Oo.
Ben 7'yim.
Ben tren de yüklüyorum bak. Trenin lokomotifleri de burada. İki tanesini birden yükledim.
Ben 8'im.
Tamam, hadi bakalım. Bir tane daha aldım ben Poyraz.
Ben bitirirsem ben kazanıyorum ama.
Huu. Ya ben kazanırsam Poyraz, ben de çok hızlıyım. Biliyorsun ki Sid çok hızlıdır.
Sen bunları bu tarafa bir de bu tarafa atman lazım.
Öyle mi? Tamam. Ben birazcık böyle.
Süre başladı.
Oo, tamam.
1, 2, 3, 4,
Hemen hızlı hızlı koyuyorum. Hızlı hızlı. Ah, çekil Poyraz. Elimin altından çekil. Hemen koymam lazım. Seni geçmem lazım Poyraz. Oo, evet. Hadi bakalım. Oo, yer kalmadı.
7,
Benim yerim bitti Poyraz. Yer yok. Bakayım. Oo, bu aşağıda yer varmış.
8.
Hemen birazcık da gideyim oraya koyayım arabaları. Hadi bakalım. Oh, burada dinozor arabalar da varmış ya. Bunlar çok korkunçlar Poyraz. Ay, onları sen koy.
Bunlar sadece oyuncak arabalar.
Ben elleyemeyeceğim. Nasıl arabalar Poyraz?
Oyuncak.
Oyuncak arabalar mı? Ama çok korkunçlar Poyraz. Dinozor bunlar. Oo, çok korkunç. Ben korktum. İyi, büyük arabalar kaldı. Hangisini koysam acaba? Oh, şu turuncuyu koyayım. Ben kazanacağım Poyraz. En çok arabayı ben yerleştireceğim. Yaşasın. Uhu. Bir tane daha koydum. Şu sarı arabayı da alayım. Poyraz, bu arabaları koymaya yer kalmadı baksana. Hepsi doldu. Tırda hiç yer kalmadı. Aa, şu taraf boş Poyraz. Bu arabaları diğer tarafa aktaralım birazcık. Yer açalım kendimize. Bak orası boşmuş. Ben de bunu koyayım. Evet. Evet. Hadi bakalım. Bu arabayı da koyduk. Ay, bu dinozor araba. Korkunç. Ay, sığmıyor da. Evet. Aa, burada baykuş kızın arabası varmış. Bunu da koyalım. Evet. Bitti. Poyraz, tırda hiç yer kalmadı. Tır tamamen doldu.
Olur mu? Aşağıda var.
Nerede var?
Aa, ama oraya sığmaz ki araba Poyraz. Çünkü tırın katları açık. Ne yapalım biliyor musun? Hadi bakalım bu tırımızı sürelim, odamdaki garaja götürelim. Sonra da kalanları gelir toplarız, tamam mı?
Ben iki tane götüreyim, yer açayım iki arabaya.
Tamam, hadi bakalım. Çabuk götür tırımızı ama sakın şey yapma Poyraz. Tırımızı devirme, tamam mı? Hadi bakalım. Aa,
Zaten ben iki tane arabayı alacağım, götüreceğim, geleceğim.
öyle mi?
İki yer kalmasını istiyorum.
Tamam, o zaman oraya ben tekrardan koymaya devam ediyorum Poyraz. Hadi bakalım, ben araba...
Yer bitince söyle, tamam mı?
Tamam, hemen söyleyeceğim sana. Sen de koş hadi. Götür de gel arabalarını. Evet, şu sarı arabayı da koyalım buraya. Oo, kertenkele çocuğun arabası da buradaymış. Bunu da koyduk.
Geliyorum ben.
Evet, yarış arabasını da şöyle koyarsak. Evet, küçük arabalarımız bitti. Tırımız yola çıkmaya hazır Poyraz. Hadi bakalım.
Ama düşecek gibi duruyor çünkü tırda hiç yer kalmadı bak.
Evet, o yüzden çok dikkatli sürmelisin. Hazır mısın tırı sürmeye? Hazır değilsin sanki.
Evet, bir şey eksik.
Ne eksik Poyraz?
Bu arabaların düşmemesi için birkaç tane alayım.
Al bakalım. Hadi sen birkaç tane al düşmemeleri için götür. Ben de ardından o zaman tırı sürüp geliyorum. Tamam mı Poyraz?
Tamam.
Hadi bakalım iş başına. Hemen bunu götürelim. Aa, üstü boş kalmış ya. Nasıl götüreceğim? Of, bu tırda çok araba var ya. Çok ağır olmuş. Şöyle süreyim. Oo, gerçekten Poyraz'ın dediği gibi varmış. Bu araba çok ağır olmuş. Şöyle yönünü de çevirelim bakalım tırın. İnşallah kaza yapmadan götürebiliriz.
Geldim.
Hii, bu araba tırı sürmek çok zormuş ya. İnanamıyorum. Çok ağır olmuş. Çok araba var bunun üstünde. Poyraz, bana yardım etmelisin. O bu tırı devirmeden odana kadar götürmemiz lazım. Hadi bakalım Poyraz. Çok dikkatli olmalısın. Hadi Poyraz, sana güveniyorum. Sen bu işi başarabilirsin. Hadi. Ne oldu Poyraz? Hadi gidelim yavaş yavaş. Hadi bakalım. Düt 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 düt.
Kolaylaştı biraz.
Gidiyoruz.
Birazcık kolaylaştı.
Kolaylaştı mı? Tamam. Hadi bakalım Poyraz. Sür. Düt düt. Düt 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 düt.
Birazcık ama Gidiyor ya. O yüzden yavaş yavaş.
Öyle mi? Tamam. Evet, tırımıza çok araba yükledik. Tırımız çok ağır. O yüzden onu yavaş yavaş götürmelisin Poyraz. Devrilirse eğer bütün arabalar yere saçılır. Tekrardan toplamak zorunda kalırız biz onları. Hadi yavaş yavaş sür bakalım. Hadi Poyraz, çok dikkatli olmalısın, tamam mı? Evet, buradan geçerken dikkatli ol Poyraz. Tümsek var orada. Sakın devirme arabaları.
Kaç?
Poyraz süper gidiyorsun. Devirmeden yavaş yavaş götürüyorsun tırını. Hadi çok az kaldı Poyraz. Odana varmak üzereyiz. Evet, odanın kapısına geldin bile. Hadi Poyraz, çok az kaldı. O tırını çevirmelisin. Sağa döndürmelisin Poyraz. Düz gidiyorsun. Kapıdan içeriye girmen lazım. Hadi bakalım. Çok az kaldı Poyraz. Aa, Poyraz! Kaza yaptın. Tır devrildi. İnanamıyorum.
Birkaç saniyede.
Aa, evet. Neyse ki çok fazla araba düşmedi. Poyraz hemen topla onları. Oo, son anda tırımız devrildi ya. İnanamıyorum Poyraz. Çok iyi gidiyordun halbuki. Evet, Poyraz sonra arabasını da koydu. Şimdi yavaş yavaş karşıdaki garajına doğru tekrardan yola çıktı. Hadi Poyraz. Hadi çok az kaldı. Oo, burası çok zormuş buradan geçmek Poyraz. Çok dikkatli olmalısın. Çok korkuyorum tekrardan tır devrilecek diye ya. Aa Poyraz, tırın arkasını düzelt. Yamuk oldu. Tekrardan devrilecek tırın. O yardım edeyim sana. Dur, bekle Poyraz. Burayı düzeltelim. Sen tırını tut. Evet. Ah, tut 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 Poyraz tırını. Düzeltelim. Ay inanamıyorum. Devrilecek şimdi Poyraz. Ne yapacağız? Tamam, hadi dikkatlice götür. Evet, yukarıya çıkardın. Hadi Poyraz.
Yamuk.
Çok az kaldı Poyraz. Hadi bakalım. Evet Poyraz, çok az kaldı. Biliyordum başaracağını. Garajımıza varmak üzereyiz. Çok iyi gidiyorsun Poyraz. Evet.
Burada bir devrilirse de çıldırırdım.
Evet, devirmeyeceksin Poyraz. Vardın, başardın. Sana güveniyordum. Güvenimi boşa çıkarmadın. Süpersin Poyraz. Garajımıza vardık. Hadi bakalım. Şimdi bu bütün arabaları garajımıza yerleştirelim. Tamam mı Poyraz?
Ama vagondan çıkmak çok zor ya.
Evet.
Burası birazcık takıldı ya.
Evet, çok zordu ama sen